Gözlerin diye başlıyormuşsun her cümlene. İhanet etti diye ekleyip sırtımdan vurdu diye bitiyormuş cümlelerin. Acısı yüreğini kanatırcasına. Dinleyenler hangi pencereden bakmış sana? Oysa beni en iyi sen anlardın derdim bir zamanlar. Anlatamadığın kafandaki ben, anlayan kalbindeki ben. Aşkımın nefsi müdafası. Gene sakarlığım tutmuş. Seni tanıdığımda doldurmuşum yırtık cebime. Güveni, sabrı ve bitmek bilmeyen umudu. Yokluğunda geceyi sabah eden, güneşi uyandıran bendeki sen. Fazla vefasız çıktı seni artık hatırlatmayan bu günler. Rezil olmadıysanız sevmemişsiniz diyordu birileri. İbreti aleme dolandı aşkımız. El alemse gülerek konuştu ayrılığımızdan. Aşkın dursun yerinde. Duy içinde tutuşan ateşi. Ve sen artık yakıştırmasını bil ey yar. Usta bir makasla biçilen ayrılık toprağını. Yakup'la bekledim. Yusuf gibi gözledim hep seni. Sana gelmek istersen bir gün, kımıldarsan bir gemi kopacak limandan, bir kuş yuvadan, sabrıma asılı kalan umudumdan ya da sana yazılan binlerce mektup postaneden. Artık uyan kalbim diye haykırıyor gözyaşlarım. Sana sormaya korkarım, bilirim. Alınan ahın bedeli, haram edilen sevginin vebali dersin. Hangi kirli yüzler besmelesiz karışmış temiz sevdamıza? Mesafeler acımasızdır. Hoşça kal sözcüğünü bu kadar acının yükleneceğini bilmiyordum. Sen unut, ben her şeye rağmen umut. Bir sonbahar rüzgarı esti üstümüze. Döküldü yapraklarımız. Sevdan bağrına bir taş basmış. Gözünde yaş, seni kimsesiz bırakmış. Gelmeye yüzüm, gitmeye gücüm yok. Bilirim, hiçbir yol artık varılmaz sana. Eski bizi özletiyor her günlerim. Bizim yolumuzun derinliği, senin belirsizliğin yedi bitirdi bizi. Oysa sensiz yok olmaktan korktuğum için senin beni yerle bir etmene izin vermiştim.
Binlerce kez veda ettim. Bir kere gidemedim senden. Geleceğim derdin, bekledim. Ve sen gittin. Ölüm gibi bir şey oldu. Kimse ölmedi. Bir zamanlar yoldan geçişini duyardım. Uzaktan rüzgarın esişini. Şimdi ne yolu tanırım, ne sesini duyarım. Geçen zamandan saçlarımın tarayışından, şimdi ise el aleme gülüşünden ve bana çatık kaşından bilirim artık seni. Velhasıl yeminle başladı, tövbeyle bitti. Giden gelmedi, bekleyen bir daha sevmedi. Biri ihanet dedi, biri ölüm. Korkak ayrılık ateşiyle bastı yüreğine kimsesizliği.